Şu anda kadim şehrimiz Midyat'la kadim şehrimiz Mardin arasındaki e, duble yol çalışmalarının ortasında bir yerde Şenköy mahallemizin civarındayız. Malumunuz AK Parti hükümetleri iki bin iki yılından beri Türkiye'de yol yapım e, çalışmalarıyla ilgili adeta bir devrim yaşattılar memlekete. Kendileriyle bu hususla ilgili Sayın Cumhurbaşkanımıza, Ulaştırma Bakanlarımıza teşekkür ederiz. Mardin için ve Güneydoğu için bu yol gerçekten çok önemli. Her ne kadar on dokuz yıl gecikmeyle bile olsa Geçen yıl başta Sayın Cumhurbaşkanımız, Ulaştırma Bakanımız ve Midyat Belediye Başkanımız ve emeği geçen herkes gerek diliyle gerek yazarak, çizerek bu yolun yapılması için mücadele eden herkesten Allah razı olsun. Bu yol çok çok önemli. Tabii ki önemini arttıran temel faktörlerden bir tanesi de bu. Artık Mardin'imiz ve Midyat'ımız başta kültür ve inanç turizmi üzerinde dünyanın göz bebeği olma yolunda ilerlemektedirler. Ve ben inanıyorum ki artık binlerce araç Midyat Mardin arasında sırf memleketimizi ziyaret edip e, ecdadımızın yüzyıllar önce, bin yıllar önce bize bıraktıkları bu muhteşem eserleri görmek için dünyanın her yerinden ve Türkiye'nin her yerinden insanların akın akın geldiği bir dönemde her gün binlerce aracın burada güvenli, konforlu bir şekilde seyahat etme imkanına kavuşacaklardır. Buna inanıyorum. Ee, emeği geçen herkesten Allah razı olsun diyoruz tekrar. Çok çok teşekkür ediyoruz. İpek Yolu dediğimiz e, Orta Doğu'ya açılan kapı Nusaybin, Kızıltepe, Habur'a kadar giden yolun alternatif ve en güvenli yollarından bir tanesidir ki zaten güvenlik yolu olarak e, şey yapıldı, inşaatı başlatıldı. Mesela birkaç yıl önce Nusaybin'de maalesef yaşanan o hendek olayları zamanında bütün trafik buraya akmış durumdaydı. Tırlar kuyruklar oluşturmaya başlamıştı. Onun için bu yol çok çok önemli. Alternatif bir yoldur her zaman için.
Bu yolda çalışmalarımız devam ediyor. Bu yolda çalışıyoruz. Sıcak asfalt döküyoruz. Burası da turistik bölge olduğundan dolayı ister istemez daha özenle göster daha özen gösteriyoruz ki vatandaşlarımız rahat etsin. Şimdi şu anda servis yolu çalışmalarımız devam ediyor. Şimdi bu servis yolu buraya şey yapıp bu yolu kazıp yolumuz elli sekiz kilometre Mardin Midyat arası, on iki kilometre yolumuz bitmiştir sıcak asfalt.
Güzel gidiyor işler, güzel gidiyor. Bir an evvel bu yolun bitmesi için yoğun bir şekilde çalışıyoruz. İnşallah kısa bir zamanda biter.